Evet arkadaşlar, şimdi karakteri yapıyoruz. Sizin için, sizin için. Buradan sizin için şöyle güzel bir karakter yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi buradan bulamadım. Arkadaşlar şimdi part 2'deyiz ya. Part 3 istiyorsanız abone olun, like atın ki 500 hedefe gidelim arkadaşlar. Söyle. Şunu alalım. Bu var zaten. Herkes biliyor. Bunu herkes biliyor. Başka kim seçecek? Evet. Rengi kahverengi. Saçımızın bunu mu yapak? Yok, benim eski saçım vardı, onu yapacağım ya. Nerede o? Ha tamam, hatta. Ha pardon, erkek yerindeydi. O erkek sayılıyordu. <laughs> Erkek, erkek, Allah kahretsin ya. Erkek çok saçma. Şimdi gözlerimizi hemen yapmayı unutmadan, kaslarımızı pardon. Şimdi de ağzımıza. Bu çok az var ya. Hah. Şimdi saklı olarak bu vardı herhalde mi? Evet vardı. Evet arkadaşlar, böyle bir karakterimiz var. Kara. Ben hızlıca yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben yaptım. Şimdi kızı yapalım. Sizin için, sizin için doğdum. İçin, sizin için doğdum ben bu hayatlara. Siz olmazsanız ben nereye giderdim? Ben sizsiz. Biliyorsunuz. Üstü bulamadım. Evet, üstü bulup geliyorum. Arkadaşlar buldum, şimdi ağzını yapayım. Evet. Göz zaten yok. Bunun az vardı sizde de. Bir tane vardı. Şöyle. Şimdi yaptım. Karakterleri yapacaksanız hızlıca yapın. Ben bekliyorum.
Yaptıysanız tamam. Az kardeş sileceğim. Ben de seni silmek istemiyorum asıl. Çok tane kız var. Anne bu da asıl. Arkadaşlar. Anne asıl kaybolduğu için yani o yüzden bunu siliyorum. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Sildim. Sildim arkadaşlar. Mallık yaptım <laughs> bir tane. Evet, mallığım bu kadardı. Şimdi buradan çıkıyorum.